Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. İsmim İnanç. Yaklaşık yedi ay önce bir video paylaşmıştım. O videoda K P S S'ye nasıl çalışmamız gerektiği hakkında bilgi vermiştim. İlk önce motivasyon kısmından bahsetmiştim. İkinci olarak da dersleri anlatmıştım. Videonun ardından gerek videonun altına yorumlar şeklinde olsun, gerekse bana Instagram hesabımdan olsun çok güzel yorumlar gelmişti. O yorumlar için öncelikle sizlere teşekkür etmek istiyorum. Ve güzel yorumların yanında bazı istekler de gelmişti. Bu isteklerden biri de her bir dersle alakalı ayrı bir video çekmem yönündeydi. Çünkü her bir dersle alakalı ayrı ayrı video çektiğimde daha detaylı, daha kapsamlı olacağı şeklindeydi. Ve ben de sizin isteklerinizi göz önünde bulundurarak derslerin her birini ayrı ayrı çekmeye karar verdim. Şimdi bu videoda size tarihle alakalı bilgi vereceğim. Biliyorsunuz ki tarih çok çabuk unutulan bir ders ve birçok kişinin zorlandığı ders. Çünkü kimisi gerek lisede olsun, işte gerek öğrenim hayatı boyunca olsun ya tarihi çok fazla sevmiyor, ya tarihten fazlasıyla sıkılıyor ya da tarihi çabuk unutmaktan şikayetçi olan arkadaşlarımız da var. Bu yüzden dolayı tarih sınavlarda zorlanılan bir ders. Ama aynı şekilde en az bir Türkçe kadar ya da bir matematik kadar önemli bir ders. Çünkü yirmi yedi tane soru çıkıyor. Türkçe ve matematikten sonra en fazla soru çıkan üçüncü ders oluyor. Bu da gerek tarihi standart sapma anlamında yukarıya taşıyor, gerekse bizim rakiplerimizin önüne geçme anlamında bize büyük bir avantaj sağlıyor, büyük bir ivme katıyor. Şimdi tarihe şu şekilde çalışmamız gerekiyor. Tarih fazlasıyla unutulan bir ders dedik. Tarihin unutulmaması için doğru bir sistemle çalışmamız gerekiyor. Doğru bir sistem nedir? Şimdi insanlar bazıları yazarak çalışır, bazıları okuyarak çalışır, bazıları da anlatarak çalışır. Herkesin anlama şekli ya da akılda kalma şekli farklıdır. Şimdi ben bu videoda her üçünü de harmanlayarak size tarihte kolay kolay unutmayacağınız şekilde anlatma taktiğini vereceğim. Ben bu şekilde çalışmıştım ve örnek veriyorum, ben bir konuya çalıştığımda aradan üç ay, dört ay ya da beş ay geçse bile çok az kısımlarını unutmuştum. Yani konunun yüzde seksenine hakimdim. Sadece arada işte birkaç ufak kelime ya da birkaç önemli bilgiyi unutmuştum. Ama bunları da bir kez okuduğumda hemen aklıma gelmişti. Konunun geneline hakimdim. Bunu ben nasıl yaptım diye soracak olursanız az önce de bahsettim. Kimisi çalışarak, pardon, kimisi yazarak, kimisi okuyarak, kimisi ise anlatarak çalışıyor diye. Ben bu üç yöntemin üçünü de denedim. Kendime uygun bir sistem oluşturdum ve üçünü de aynı anda çalıştım. Üçüne de aynı anda çalıştığım için her bir üçünden de ayrı ayrı biraz bilgi almış oldum. Her birinin faydasını da görmüş oldum. Böylece de tarihi unutmamış hale geldim. Şimdi tarihe şöyle çalıştım ben. Ben dershaneye gitmedim. İşte YouTube'daki hocaların videolarını izleyerek çalışmıştım. Ama dershaneye giden arkadaşlar da uygulayabilir bunu. Video izleyen arkadaşlar da uygulayabilir. Ya da tamamen bireysel çalışan arkadaşlar da uygulayabilir.
Şu şekilde yapmıştım. Örnek veriyorum, tarihin ilk konusu işte ilk Türk devletleri diyelim. İlk Türk devletlerine çalışmadan önce açıp yazmıştım. Yani bu gerek konu anlatım kitabınızdan olabilir. Gerekse işte e, Instagram'da bilgi paylaşan sayfalar olabilir. Gerekse Google'da araştırma yaparak ulaşabilirsiniz. Yani bu doğru bilgiye ulaşabileceğiniz birden fazla kaynak var. Gerekse YouTube'daki hocalardan olabilir. Ben genellikle ilk önce internetten araştırma yapıyordum. Konu anlatım kitaplarında destekleyebilirsiniz bunu. İlk Türk devletlerini açıyordum. Bakıyordum orada hangi devletler var. Örnek veriyorum Göktürkler var, işte Hazarlar var, Avarlar var, Hunlar var. Bunları defterime güzelce baştan sona yazıyordum. Sil baştan hepsini yazmıyordum. Önemli gördüğüm yerleri yazıyordum. Bu önemli gördüğüm yerleri de geçmişteki Ö S Y M sorularını analiz ederek belli bir noktaya varmıştım. Nedir? Mesela örnek veriyorum, ilk paralı askerliği kullanan Türklerde kimdir? Hazarlardır. Bu sadece Hazarlara özgü olduğu için ya da işte Museviliği kabul eden ilk Türk devleti Hazarlardır. Bu iki bilgi sadece Hazarlara özgü olduğu için Ö S Y M'nin bunu sorma ihtimali her zaman vardır. Çünkü Ö S Y M genelde ilkleri sorar ya da bir devlete ait olan özelliği sorar. Birden fazla devletin kullandığı şeyleri çok fazla sormaz. Bu yüzden dolayı ilkler her zaman bizim için önemlidir. Ben böyle kendimce önemli yerleri analiz ediyordum ve önemli gördüğüm yerleri yazmaya başlıyordum. Dediğim gibi işte Hazarlardan örnek verdim, oradan devam edeyim. Hazarlar diye başlık atıyordum, altına yazıyordum. İşte ilk Museviliği kabul eden devlet, işte Kürk yoluna egemen olmuşlardır. Bir alt başlığına da işte Kürk yoluna egemen oldukları için mantıkla yürütüyordum. Mantık ilişkisi çok çok önemlidir. Bağlantıyı sağladığınızı unutmazsınız. Ben hep kendimce şöyle yorumluyordum. Bu adamlar Kürk yoluna sahip olmuşlarsa demek ki zenginler. Zengin oldukları için de paralı asker alabiliyorlar. Bu şekilde kavradığınızda birini unutsanız bile bir diğerinden yakalıyorsunuz. Nasıl? Siz diyelim ki bunların paralı asker aldığını unuttunuz ama Kürk yoluna egemen olduklarını unutmadınız diyelim. Direkt o Kürk yolundan yola çıkarak bağlantılar sayesinde paralı askerliğe de ilk sahip olan devlet olduğunu unutmamış olacaksınız. Bu şekilde de bağlantılar kurun. Ben böyle hepsini yazıyordum. Siz de bu şekilde yazabilirsiniz. Yazma öğrenmede çok çok etkili bir yöntemdir. Çünkü yazdığınızda siz fark etmeseniz de yazdığınız esnada beyniniz onu aynı zamanda tekrar ediyor. Tekrar ettiği için geçici hafızadan kalıcı hafızaya atma ihtimaliniz daha da artıyor. Devamlı YouTube'daki hocaları açıyordum. Dediğim gibi siz işte dershaneye de gidebilirsiniz bunu ya da işte videodan da izleyebilirsiniz ya da konu anlatımdan da ilerleyebilirsiniz. Videoyu açtım diyelim ya da dershaneye gittiniz, hiç fark etmiyor. Hoca anlatırken mutlaka defterden takip ediyordum ben. Bir kulağım her zaman hocada oluyordu, gözüm de defterde oluyordu. Örnek veriyorum, işte Hazarlarla alakalı hoca anlatıyor diyelim, oraya geldi. Ben o sıra defterime bakıyordum. Hocanın vermiş olduğu ekstra bilgileri de mutlaka defterime not alıyordum. Sizin de bunu yapmanızı tavsiye ederim. Yani işte ben iki tane şey söyledim az önce. Hoca üçüncü farklı ve önemli bir bilgi verdiyse mutlaka onu defterime ekliyordum. Siz de mutlaka ekleyin. Çünkü sadece bizim önemli gördüğümüz şeyler yeterli olmayabilir. Ö S Y M daha farklı şeyleri sormuş olabilir. Ya da yılların deneyimli hocaları bizden daha çok bilgiye sahipler. Doğal olarak nereden soru sorulma ihtimalinin fazla olduğunu onlar daha iyi biliyorlardır.
O yüzden onların da önemli dediği yerleri ya da farklı bilgiler söylemişlerse defterinize not alın. Deftere not aldık diyelim, bitti. Ben defteri bir kez daha okuyordum. Çünkü ilk okuduğumda mantıken hocanın söylemiş olduklarını ben yazmamış oluyordum. Hoca anlattıktan sonra ve benim ekstra not aldıktan sonra onları bir kez daha tekrar etmek amacıyla ben okuyordum. Okudum diyelim. Bu sefer mutlaka anlatın. Anlatma en etkili yöntemlerden biridir. Yazarak çalışmayı yaptık, okuyarak çalışmayı yaptık, sıra anlatarak çalışmada. Bunu isterseniz bir arkadaşınıza, isterseniz bir ailenize anlatabilirsiniz, işte annenize, babanıza ya da kendi kendinize anlatabilirsiniz. Ben kendi kendime anlatıyordum. İşte duvarın karşısına geçiyordum, duvarla adeta böyle sohbet ediyordum. Biraz farklı olabilir. Ama dediğim gibi nasıl anlıyorsanız o şekilde de anlatabilirsiniz. Önemli olan anlamanızdır. Geçiyordum, defteri ilk önce bakıyordum. Örnek veriyorum, ilk başlık ne? Avarlar. Tamam, defterin yaprağını kapatıyordum. Avarlarla alakalı aklımda kalan her şeyi anlatıyordum. Siz de anlatın. Çünkü ağzınızdan çıkan bir şeyi kolay kolay unutmazsınız. Onu kulağınız aynı zamanda işitir. İşittikten sonra tekrardan beyniniz onu kalıcı hafızaya atmak için çabalar. Da böylece konuları daha da pekiştirmiş olacaksınız. Çok mu takıldınız? Açın, avarlarla alakalı bilgiye bakın, kapatın, tekrardan onu sesli bir şekilde söyleyin. Böyle yaptınız diyelim, çok çok bir eksiğiniz yok. Yani yüzde seksenini hiç bakmadan anlatabiliyorsanız bir problem yok demektir. Ama baktınız hiçbir şekilde aklınıza gelmiyor ya da hiç cümle kuramıyorsunuz, yani aklınıza hiçbir şey gelmiyor. Ya konuda bir sıkıntı vardır ya o e, hoca anlattıktan sonra okuma kısmını etkili yapamamışsınızdır. Yani oku, okurken kafanız başka bir yerdedir, e, çok efektif bir şekilde okumamışsınızdır, verim, verim alamamışsınızdır. Bir kez daha okumayı deneyin, öyle anlatmayı deneyin. Buna rağmen halen hiçbir cümle kuramıyorsanız o konuyla alakalı videoyu tekrardan izleyin. Konunun geneline hakim değilsiniz demektir. Ama ben bunu çok çok düşük bir ihtimal olarak görüyorum. Çünkü genelde ilk önce yazıldığında, devamında hoca dinlendiğinde, hoca dinlenip bir kez daha okunduktan sonra konu çok büyük şekilde oturuyor. Ve siz oturan konuyu tekrardan anlatmaya başladığınızda da artık tamamen konu yerleşmiş oluyor kafanıza ve kolay kolay unutmayacağınızı düşünüyorum. Bu yöntemlerin tamamını yaptıktan sonra kendinizi bir tekrardan e, tartabilirsiniz. Ya acaba oturdum mu oturmadım diye. Ben onda nasıl yapıyordum? Önüme bir tane A dört kağıdı alıyordum. İşte avarlar diye başlık atıyordum. Ama altını tutup da avarları uzun uzun yazmıyordum. Aklımda kalan her şeyin baş harfini yazıyordum. Örnek veriyorum, işte Avrupa'ya göç etmişlerdir. A yazıyordum, G yazıyordum, E yazıyordum. Oradan ben aklımda kalıyor. Yani ilk baş harflerini yazıyordum. Bunu yapma sebebim de vakit kaybetmemek için. Eğer sizin yeterli kadar vaktiniz varsa tekrardan uzun uzun yazabilirsiniz. Ve bu zorunlu değil. Diğer dediklerimi yapsanız çok çok faydası olur. Bu da anlayıp anlamadığınızdan tam emin değilseniz kendinizi test etmeniz için bir yöntemdir. Bu şekilde yazabilirsiniz. Her bir devlet, işte Göktürkler yazarsınız. Kurucusu kimdir? Kurucusunun adını yazarsınız. Uzun uzun ya da işte e, kuruluş yeri Ötüken'dir, örnek veriyorum. Başkentleri Ötüken'dir. Ötüken'i yazmazsınız da detaylıca.
B yazarsınız, eşittir Ö yazarsınız. Oradan zaten başkentler Ötüken'dir diye anlarsınız. Buradaki yazma amacımız işte uzun uzun yazıp tekrardan yeni bir defter oluşturmak değil. Sadece anladık mı anlamadık mı? Aklımızda ne kadar şey var, deftere ne kadarını yansıtabiliyoruz, bu önemli. Böylece siz kendinizi daha detaylı bir şekilde analiz etmiş oluyorsunuz. Genel olarak tarihe bu şekilde çalışılır. Bir de tarihte günlük, haftalık, aylık tekrarlar vardır. Ne kadar yüzde yüzünü oturtmuş olsanız da tekrarları yapmadığınız takdirde yüzde yetmişlere düşersiniz. Evet, yine söylüyorum, tamamını unutma gibi bir şeyiniz söz konusu olmaz. Ama hiç çalışmazsanız ister istemez belli başlı temel yapı taşlarını unutursunuz. Bunları unutmamak için de günlük, haftalık ve aylık tekrarlar yapın. Bunları nasıl yapacaksınız? Biraz da bunlardan bahsedeyim. O gün çalıştınız mesela, örnek veriyorum. Tarihle matematik çalıştınız ya da tarihle başka bir ders ya da sadece tarih çalıştınız. Gece uyumadan önce defteri elinize alın. Mutlaka ve mutlaka beş dakikada olsa bir göz gezdirin. Bunu ister okuyarak yapın, isterseniz kendi başınıza tekrardan anlatarak yapın, isterseniz ise defteri kapatın, böyle zihninizde canlandırarak yapın. Ama mutlaka göz atın. Çünkü siz uyuduğunuz esnada yine zihniniz, beyniniz çalışmaya devam ediyor ve geçici hafızadan kalıcı hafızaya atmış oluyor belli bir uyku saati aralığında. Siz bu tekrarı yaptığınızda unutma şansınız artık sıfıra inmiş oluyor. Daha doğrusu unutma şansınızdan ziyade unutma riskiniz sıfıra inmiş oluyor. O yüzden dolayı bu yöntemi yapın. Bu sadece tarih için değil, tüm dersler için geçerlidir. Mutlaka akşamları beş dakikada olsa on dakikada olsa, zaman sizin hızınıza bağlı olarak değişiyor çünkü, tekrarınızı yapın. Haftalık tekrarlarda da altı gün boyunca çalışın, bir gün boyunca tekrar edin. Eğer ki konularınız yetişiyorsa, hızınız gayet iyiyse beş gün çalışıp iki günü tekrara ayırabilirsiniz. O gün tamamen size bağlı olarak değişir. Ama ben genelde haftanın son günü olduğu için pazarı tercih ediyordum. İki gün tekrar edeceğim zaman da cumartesi pazarı seçiyordum. Örnek veriyorum, beş gün boyunca çalışıyordum. beş gün boyunca ne çalıştıysam tamamını iki gün boyunca tekrar ediyorum. Tekrar yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Bu da haftalık tekrarlardır. Siz şimdi zaten konuyu çalışırken bir kez çalıştınız. Devamında günlük tekrarı yaptınız. İkinci tekrarınızı yapmış oluyorsunuz. Sonrasında onu haftalık olarak tekrar ettiniz. Üçüncü tekrarı yapmış oluyorsunuz. Bir de aylık tekrar vardır. Bir ayda dört tane hafta vardır. Ben onu nasıl yapıyordum mesela? Üç hafta boyunca ders çalışıyordum. Son hafta tekrar yapıyordum. Yani üç hafta yirmi yirmi bir gün ders çalıştım. Kalan yedi gün boyunca full tekrar yapıyordum. Bu şekilde siz her bir dersin, her bir konusunu tek tek minimum bir ayda dört kez tekrar etmiş olacaksınız. Ve bu dört kez tekrarın içinde saydığım yöntemlerin tamamını kullanmış olacaksınız. Hem okumuş olacaksınız, hem yazmış olacaksınız, hem anlatmış olacaksınız, hem işte uyumadan önce zihninizde canlandırmış olacaksınız.
Böylece emin olun tarihin hiçbir konusunu unutmamış olacaksınız. Ben girdiğimde tarihten çok iyi bir net yapmıştım ve tamamen bu sistemi kendime uyarlamıştım. Bana çok faydası oldu. Umarım size de faydası olur. Tamamen faydası olması için anlatıyorum. Faydalı olacağını da düşünüyorum. Bu şekilde yaptığınızda tarih artık sizin için bir sorundan ziyade böyle bir zevk haline gelmiş olacak. Ve tarih belki sizin kurtarıcınız olacak. Çünkü biliyorsunuz K P S S'de bir soru bile çok çok önemli. Sizi onlarca kişinin önüne atabiliyor. Örnek veriyorum işte branşınızdan elli tane atama yapılacak. Sizin branş sıralamanız elli bir olduğunda siz atanamıyorsunuz. Önünüzdeki elli kişi atanmış oluyor. O yüzden dolayı K P S S'de bir sıranın bile çok fazla önemi var. Ve tarihte bir soru size çok fazla ivme katabilir, fazla kişinin önüne çıkarabilir. Ee, dediğim şekilde yaparsanız tarihi hem unutmayacaksınız hem de tarihten çok iyi net yapacağınızı düşünüyorum. Umarım başarılı olursunuz. Umarım hepiniz atanırsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın.